Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda çalım tekniklerine devam edeceğiz. Çalım atarken en önemli kullandığımız unsur vücudumuz. Vücudumuzla attığımız çalımlar çok etkili oluyor. Hareketlerimizi abartmamız gerekiyor. Neymar'ın, Messi'nin çalımları evet çok güzel, çok güzel çalımlar yapılabilir ama sadece bir vücut hareketiyle bile rakiplerimizi egale edebiliriz. O yüzden şimdi bu videomuzda detaylı olarak göreceğiz çeşitli çalım tekniklerini. Siz de üretebilirsiniz farklı farklı teknikler. Göz hareketimiz çok önemli. Rakibimizi toplu veya topsuz alanda atacağımız çalımlarla da tanıdıktan sonra ataklarımız daha kuvvetli olacaktır. O yüzden ilk başta rakiplerimizi analiz ediyoruz. Zayıf taraflarını hafızamıza yazıyoruz ve onlar üzerinden ilerliyoruz. Şimdi birkaç tane deneme yapalım sizinle birlikte. İlk örneğimizde rakiple karşı karşıya kaldığımızda ve pozisyon kilitlendiğinde yapmamız gerekeni öğreneceğiz. Burada dikkat etmemiz gereken rakibimizin boş anını yakalamak. Gözlerimiz çalışıyor, vücudumuz çalışacak ve kontrpiyeye düşürdükten sonra rakibimize çalım atacağız. Mesela ben rakibimi iyi tanıyorum. Kendisi sol ayak oyuncusu. Dolayısıyla ben sağ tarafını zorlayacağım hep çalımlarımda. Siz de vücudunuzla çalım atarken rakip arkadaşınızın zayıf yönüne odaklanırsanız daha etkili olacaktır. Çalımlarımızı atarken vücut çalımlarımızı ne kadar abartırsak o kadar etkili olacak arkadaşlar. Ama orada da dikkat etmemiz gereken unsur topun kontrolünü kaybetmememiz. Hem topa kontrolümüzü sağlayacağız hem de vücut hareketimizi abartarak rakibi yanıltmaya çalışacağız. Bunun için toplu veya topsuz çalışmalar yapabilirsiniz. Ancak topla birlikte yapacağınız çalımlarda daha özgür hissedeceksiniz. Çünkü topla çalım atması daha kolaydır. Top hareket halindeyken de çalımlarımızı göreceğiz şimdi birazdan. Burada mümkün olduğunca ayağımızın içini, dışını, vücut hareketlerini kullanarak bütünleşik bir şekilde rakibimizi geçeceğiz. Örneklerimizi videomuzda gördük. Çalım atarken dikkat etmemiz gereken unsur karşı tarafın zayıf anını kollamak. Çalım tekniklerimizi geliştirebilmemiz için size şunları tavsiye ediyorum. Örnek oyuncuları izlemelisiniz. Örneğin Messi. Çalımları çok güzel geliyor hepimize. Çok beğeniyoruz Messi'nin çalımlarını. Dikkat edip analiz ederseniz Messi genellikle aynı hareketleri yapıyor.
Çalımlarımızın etkili olabilmesi için belimizin çok kuvvetli olması gerekiyor arkadaşlar. Belimiz, dizlerimiz ve ayak bileklerimizi özellikle çalıştırmalıyız. Yani gerçekten maçların öncesinde çok iyi ısınmamız gerekiyor. Ve egzersizlerimizi asla ihmal etmiyoruz. Kendi kaslarımızı ne kadar kuvvetlendirirsek çalım tekniklerimiz de o kadar güzel olacak. Vücut çalımımızla birlikte ayak manevralarımızı kuvvetlendirdiğimizde harika çalımları atıyor olacaksınız. Peki ya ayak manevralarımızı nasıl geliştireceğiz? Onları da başka bir videoya saklıyorum. Merhaba, videomu izledin. Daha fazlası ve diğer videoları da kaçırmamak için kanala abone ol. Ekranda gördüğün diğer sosyal medya hesaplarımı da istersen takibe alabilirsin. Başarılar diliyorum.